Evet arkadaşlar, ben geldim. Bugün sizin için yılbaşı makyajı çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Uzun zaman sonra video çektiğim için mutluyum. Bu arada bu makyajım bitmiş hali. Ama şöyle düşün, ağır duruyor şu an. Evet, bana da ağır geldi. Çünkü güneş ışığı falan, gündüz olması vesaire. Ama akşam bu makyajı yapacağınız için yılbaşında hiç fazla durmaz. Hele özellikle geçen gece yaptım çıktım. Geceleyin mükemmel duruyor bu makyaj. Size söyleyeyim ve videoyu izlemeye başlayın bence. Derim ben. Bakın. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Aşkolar, ben geldim. Uzun zaman sonra bir makyaj videosu çekmeyelim mi? Peki benim tatlılığım. Neyse aşkolar, şimdi sizinle makyaj videosu çekeceğiz. Ne makyajı? Yılbaşı makyajı. Ben cildimi nemlendirdim. En sevdiğim de zaten makyaj öncesi nemlendirme. Neyse ben cildimi nemlendirdim arkadaşlar ve geldim karşınızdayım. Şimdi makyajımızı nemlendirdikten sonra gözaltı kapatıcısıyla ya da ben göz kapaklarıma fondöten falan da kullanıyorum. Abi abicim ne yapıyor, ne yapıyor? Neyse bu videoyu çok uzun tutmak düşünmüyorum bu arada. Ama arkadaşım dedi ki bu makyaj sabitleyiciler makyaj öncesi sıkılıyor. Canım kankitom. Selamlar. O yüzden denemek istiyorum. Bu mat olanı. Şu an kullandığım mat olanı. Ama bu pembesini almıştım, parlak olanı. Çünkü şey için. Işıltılı hayat. Seviyorum tatlımlar. Ben ne yapayım ki? O yüzden şey yapacağım. Bir tarafıma mor mat olandan, bir tarafıma parlak olandan sıkacağım ki görün. Tamam hadi. Şimdi şöyle. Parlıyor. Parlıyor. Gerçekten arkadaşlar parlıyor. Parlamıyor bakın. Aynı ışık. Yani bir tık. Aynen bir tık. Çok fazla değil ama bir tık. Yani benim cildim yağlı olmadığı için tatlımlar pembe tercih edebilirim. Ay sanki benim enerjim çok güzel değil mi? Yani bana çok güzel gibi geldi. Çünkü uzun zamandır video çekmediğim için olabilir. Neyse arkadaşlar, şöyle bir far paleti aldım. Venus'un Flash diye bir far paletini aldım. Renkleri çok güzel bence. Şöyle bir ucu şöyle olan bir fırçasını kullanıyorum. Arkadaşlar hemen makyajıma giriş yapıyorum. Şuradaki şu rengi ve şunu alaraktan makyajımı yapmaya devam ediyoruz. Ben her zaman girişimi yaptım. Bunları çok sık kullanıyorum biliyor musunuz? Hiç sevmezdim ama gerçekten baba fırçalar bunlar. Çünkü sorun neden? Gerçekten hani far paletiniz tozutuyor ise bunlar güzel, kurtarıcı. O kadar çok şey yapmıyorlar, akıtmıyorlar. Tam bir şey oldum görüyorsunuz, yılbaşı süsü oluyorum.
Şimdi buraya kadar isterseniz bak bant çekebilirsiniz. Arkadaşlar. Yani söyleyeyim, bant çekebilirsiniz makyaja başlamadan önce. İsterseniz en sonunda benim yapacağım şekilde yapabilirsiniz. Bu ne? Öl geber Ferhan. Bu ne? Bir karıştırma fırçası aldık biliyorsunuz. Naked'in her zaman kullandığım karıştırma fırçası. Böyle karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Normal nemlendirici bir krem. Şöyle şuralara sürüyoruz. Öyle yani arkadaşlar, ben bunların provasını yaptım ve böyle olmadı. İnşallah yine güzel olur. Bakın. Hile. Hack. Hop, sıyırdık mı böyle? Sıyırdık. Temizledik mi böyle? Temizledik. Bakın. Şuna bak. Jilet gibi. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Sonra hop. Aldım. Çok, çok komik değil mi? Bakın hop. Arkadaşlar bakın, isterseniz şöyle siyah küçük. İsterseniz siyah far ile <clears throat> tamam mı? İsterseniz siyah eyeliner ile efekt vereceğiz. İkisini de farklı yapacağım. Tamam. Bekleyin. İki türlü fırça var. İkisini de farklı deneyeceğim. Tamam. Bakın böyle açıp hemen şöyle ucundan aldırıyorsunuz kalemle. Aldım. Hop. Şu şekil eyeliner çeker gibi bakın. Yaptım. Tamam. Sonra eyelinerımı büyütelim. Bakın. Tabii ki daha da güzelleştireceğiz. Arkadaşlar şu şekil eyeliner çizer gibi bakın. Böyle. Hop. Bu taraf böyle. Eyeliner çizer gibi yaptım, tamam mı? Diğer tarafı da göstereyim. Hemen şöyle yine aynı fırça şu şekilde. Şimdi far. Hemen şuradan çizgi çekiyorum. Bakın bu kadar basit. Sonra böyle yapacağım. Yine eyeliner çeker gibi. Hop bakın. Bugün işte söz makyajımı ben kendim yapacağım arkadaşlar. <laughs> Çünkü neden? Ya kuaförler sizin yüz tipinize göre bir makyaj yapmıyor yani. O yüzden ben kendi makyajımı kendim yapabilirim. <clears throat> Öyle yani. Bakın gayet de hoş oldu. Bu eyeliner gibi oldu ya. Böyle smoke kırmızı duman efekti. Karıştırayım mı karıştırmayayım mı bilemedim ya. Geçen karıştırarak yapmıştım, güzel olmuştu. Biraz daha uzattım çünkü diğer tarafı da uzatmış. Karıştıralım mı bence? Şimdi karıştır bakın. Durum bu. Ben göstereyim. Bakın. Bu farla yaptığım arkadaşlar. Bu kalemle yaptım. Siz değerlendirin. Hemen şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, farımı dağıtıp geldim. Şimdi geçtik fondöten BB kremimizi sürmeye. Onu sürelim ha. Sürelim, sonra rimel ruj yapalım. Bakın. Sonuç bu arkadaşlar, bakın. Ve siyahımsı böyle gölgemsi bir şey. Ya ben şuraları fazla mı yaptım anlayamadım. Bana çok çünkü fazla abartı makyaj yakışmıyor ama göreceğiz. Evet. Bunu dökeceğiz. Şimdi ben bunu şey yapacağım arkadaşlar. Bunu kullanacağım. BB krem olarak. Bu tedavi şeyden kalkmış, üretimden kalkmış galiba arkadaşlar. O yüzden normalde BB kremini kullanıyorum. Bilirsiniz. Ben elimizde yalap şap. Ya ben de şey var. Ben böyle elimle uygulamayı, fondötenleri çok seviyorum. Zaten krem sürmeyi de yüzüme çok severim. Fırçayla olmuyor. Fırça izi kalıyor. Ya elinizle bence daha güzel uyguluyorsunuz. Bu arada ben kontür falan yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü benim kontür yapılacak bir yerim yok ki. Alnım küçük. Yanaklarım zaten elmacık. Güzel bence. Yani ben nereme kontür yapayım, neremi küçülteyim daha. Geçen bir video gördüm, şey diyor. Kontür yapmayan kızlar kezbandır, makyaj yapmayı bilmiyordur. Ne alaka ablacığım, ne alaka, herkesin vücut. Sen bir de makyözsün. Ben mi söyleyeyim bunu sana? Herkesin yüz hatları farklı olduğu için değil mi? Herkesin makyajı çok farklıdır yani. Benim küçültecek bir şeyim yok. Yüzüm gayet güzel. Seviyorum. Yüzümle mutluyum. Sadece göz altımı arkadaşlar şey yapacağım. Süngerle uygulayacağım. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar illa far tozutuyor. O yüzden ben her zaman far tozuttuğu için BB kremimi, fondötenim, ay BB kremimi yani fondötenimi falan. Aa, ben bazı uygulamayı unuttum. Siz isterseniz uygulayabilirsiniz tabi. Ben unuttum, nemlendirmiştim öncesinde ama bazı unuttum çünkü. O zaman önemli değil yani, ben zaten birazdan bu makyajı çıkartacağım. Ama siz şey yapabilirsiniz. Uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Uzun süre şeyde duracaksanız. Bir güzel yani yağladım, yıkadım, yağladım kendimi şu an. Gibi hissediyorum. Hı, bakın. Yani makyaj işte fondöten, rimel bir şeyler eklendikçe yavaş yavaş oturuyor. Ya bayıldım ya. Tamam, şimdi sıra neydi? Öyle yapalım. Rimelimi süreyim. Hı. Tamamdır.
Kirpik kıvırıcıyla. Yalnız bunu da kullanmam da sizin için kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi onu yapmadın falan bunu yapmadın olmasın. İşte yapayım yani gönlünüzde kalmasın. Şey çıkartacağım. Makyaj için uğraşmam. Bu kadar değil. Yok, sizin için uğraşırım. Da rimel buldum. Bu ikisi ve diğeri nerede? Buldum. Golden Rose. Şunu da şey yapalım. Şimdi rimel. Golden Rose'un rimelini şöyle arkadaşlar kaba taslak şekilde hop sürdük. Sonra ay dışına kaçırdım. Sileyim de sonra nereye bulaştım. Sonra Essence'in bitmiş rimelini. Ya normal bunu kullanıyordum arkadaşlar. Bu rimeli ama ben bir sürü rimel almışım. O yüzden onları da mahvetmek istemediğim için şey yapıyorum. Normal rimel sürüyorum ve sonra bunun fırçasını kullanarak güzelleştiriyorum. Bakın. Ama kuşum. Şu kirpikleri yapınca gelen eski Türk filmi. Vay bu. Size de orada süreyim. Şimdi tamamdır, bakın her şey yüklendi. Yüklendi şu an. Şimdi kaşlarımızı yapalım. Yani bizim kaş sabitleyicimiz burada. Over'ın kaş sabitleyicisi. Hemen kaşlarımızı azıcık şey mi yapsam? Bu arada ben far paleti aldım Revolution'ın renkli makyajlar yapabiliriz. Hani şuraya bir yere koyabilirim. Yaptığım mavi makyajı bir de şu mavilerle yaptım. Bir de şu şeylerle yaptım. Onları yeşil falan filan koyarım buraya. İsterseniz daha sonra onları da yapabiliriz. Şurayı da azıcık Lart fırçasıyla azıcık hemen. Tamamdır, kaşlarımızı da boyadığımıza göre sıra neydi arkadaşlar? Sıra rimelimizi de sürdük ettik aramızda falan filan, çikolatalı far paletimizi kullanıyoruz bunun için. Ben şunu alıyoruz şeyimizi. Şu iki rengi karıştırıp kullanacağım. Hem bronzer hem erlik. Mama, maşa. This is for kram. Altımıza hemen şu pudrayla şöyle Biraz onu oynayacağım. Şöyle. Hadi bakın arkadaşlar. Şöyle bir glitter aldım. Çok tatlış. Master'dan. Bir de benim şöyle bir mavi rujum vardı. Onunla da makyajlar yapabilirsin. Ay ya ben evet MAC'in highlighter'ını sürmeyi ve Wet n Wild'ın highlighter'ın vardı. Onları unuttum. Onlardan ikisinin birini süreyim dedim. Unuttum, gittim çikolatalı far paletini sürdüm yine normal. Bunun üstüne highlighter sürsem nasıl durur bilemiyorum. Ama bence fazla durur hiç. <laughs> Gerek yok. Neyse bir başka videoda. Madem. Evet arkadaşlar, o olduğum yere aldanıyorsunuz ve bütün makyajlarım kötü duruyor. Sonra beni izlemiyorsunuz. Üzülüyorum. Bakın bir de şöyle bakın. Güneş ışığı şu an şey diyecek. Güneş ışığı güzel gösteriyor zaten falan filan demeyin. Gerçekten o ışık o kadar kötü ki böyle yüzüm beyaz, gözlerim koyu, böyle hortlak gibi çıkartıyor benim. Bakın. Gerçekten makyajım çok güzel ya. <laughs> Bunu size nasıl inandırabilirim, nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama makyajım çok güzel oldu ve akşam makyajı olduğu için akşam daha güzel duracak. Neyse. Bye. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bakın sağ tarafıma mor, sol tarafıma da pembe sabitleyicisi sıkmıştım. Hiçbir fark yok. Kendiniz bakın görün. Hiçbir fark yok. Makyaj öncesi sıktım ve makyaj sonrası da videoyu kapattıktan sonra sıktım size denemek için. Hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Aynı yani. Yani yüzü karma olanlar, normal olanlar, kuru olanlar hepsi de aynı alabilir diyorum ben. Neyse görüşürüz. Bye.